Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta karakterlerimizi kupa kasacağız. Başta Dynamike ile oynayacağız. Hem de savaş topu penaltı atışında. O zaman ben bin yirmi kupalı Dynamike'ımla maça girdim. Ve maçıma girdim. Rakipler Shelly'e falan vurabiliriz de Dynamike falan zıplar ya. Yani bizim kendi kişimizi böyle kolayca vuramıyoruz bildiğiniz gibi. O zaman biberle şunlara bir vururum. Şuna bir vurayım. Evet, şunu patlattık. Güzel. Tamam. Ve hayır hayır hayır. Şimdi ben şunlara bir bombayı attım da Shelly bizi e, salmadı. Ben de onu salmam. Evet, elli dört canına yaşadı arkadaş rakibimiz. O zaman ben hiper şarjımı kullanırım abi. Aksesuar iyi. Yanlış atmıştım da işe yaradı. Böyle mayınıma gelmeyi başardı da. Al çarpı attığını zannettim bir an. Bak iki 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 yapamadılar arkadaşlar. Ama ben ben de taşırım yani onları. Gerek yok. Böyle canımızı sıkmaya gerek yok. Taşıyabiliriz onları. Ya da onlar bizi taşı... Ben anlamadım. Eyvah eyvah. Güzel. O zaman şöyle atladım ve onu güzel bir şekilde aldım. O zaman neden gol atmayalım? Tabii ki de golümüzü atalım. Herkes görsün, acemi gol attı. Havada aksesuarı basamadık. Şimdi şöyle e, şuna bir bombamı attım. Güzel. Ya yok etmemi çalması olmaz mı ya? Ya kendisinin iyi oynadığını biliyoruz. Ya böyle yapması ben, ben daha da kötüleşti. Allah Allah. üç bin vurduk arkadaşlar. üç K hasar verdik. Bak şimdi şöyle şöyle. O zaman bir de şöyle. İşe yaramadı. Ama golü attı Ayhan arkadaşımız. Ve yıldız oyuncu dört sıfırlık skorla benim ve ben like almadığımda ikiye dört çeken like. Şimdi arkadaşlar Piper'la oynayacağız. Hem de dört seviye knockout bölümünde. O zaman hemen girelim. Şimdi maçıma girdim ve rakiplerim böyle. Koltuğu, Piper falan alabiliriz tabii. İki vuruşta o da denk gelirse diye ekliyorum da. Alabiliriz deyip de iki vuruşta yok olmayalım. Evet, ben onu üç vuruşta alabilirim canı yüzünden. Tamam. Şöyle. Şimdi evet, Ed- Edgar neyi aldı? Ben Bibi'yi almış. Bibi'yi. Şöyle oto. Bak oto gelmez. Ayarlasan da gelmez. Arkadaşlar ee, iki vuruşa gittim dedim. Ha, gel ya. Baba proymuş. Şuna bir arkadaşlar ben şunu bir yok edeceğim. Ben yok edemezsem o yok eder.
Her yer e, zehirli sakıza dönüştüğü için yok edemeyeceğiz. Belki başkası yok ede. Hadi. E ben de kardeşim niye süper kullanıyorsun? Bir üçe üç mü atıyoruz dedim ama aldık onu da. Şimdi ben yıldız oyuncu olmak için bak ne, neler yapılmalı onu bir görelim. Hop hop. Şimdi G. Aga adam beni yok edebileceğini sanıyor ya. Oysa ki oto nişanın adama oto vursam bile yok edebileceğimi hiç bile bilmiyor. E sen bir git dedim ve onu yok ettim. Şimdi eyvah. Gel gel kelebe kebelek. Evet, yanlış bir hamlemde yok olacağım. Yanlış bir hamlemde dedim. O zaman aksesuar spamı. Tamam. Öyle herkesi herkesi aldım mı ben de sayamadım. İki kişiyi falan almışım. Ya bu sorduk için dedim. Dörde bir gayet güzel bir skor arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu videoyu Mandy ile Knockout'ta oynayıp bitireceğim hemen. Ve maçıma girdim. Rakiplerim böyle arkadaşlar. Bunlar bizi zorlayabilir dedim ve maçıma başladım. Tamam. Şimdi şöyle vurdum. Şöyle bir daha vurdum. Eyvah. Dışarıda bir ses geldi ama her neyse oyuna dönelim. Gel gel, klon bizi mi? Şuralarda. Şuralarda dedim, oralarda değil ya. Eyvah. Eyvah. Arkadaşlar şimdi bana güven ve süperimi izleyin. Bak nasıl da iki kişiye geldi. Bunun sırrı şu. Bak bir daha izlemeniz tavsiye edilir. Bir daha geldi. Şimdi gel. O köşede bekliyor ya. Sana da vurayım. Ah, Sugar Blast dedim ve üç kişiyi de aldım. Ben İngilizce üç kişiyi aldık arkadaşlar. Gayet güzel bir maçtı. Ve bu video ve bu anla o videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir harika videomuzun da sonuna geldik. Video kısaydı. altı falan altı dakika falan bence. Ama güzel anlarla kısa ve öz bir video oldu bence. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Herkese görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay ve bu arada tatilin bitmesi de biraz az kaldı ama tatilin keyfini çıkar.